Ve işte burada.
Merhabalar.
<laughs> Ninja kaplumbağalar burada. Hemen geliyorlar. Oo, çok gidiyor ya.
Oy.
Nasıl bir fizik kuralı bu ya? Donmuş bir halde duruyor burada. Hiçbir şey yapılmıyor. Şöyle bir kaplumbağanın üstüne çıkınca böyle sonsuza kadar takla atabilirsiniz. Bak orada bir yumurta görünüyor. Görüyor musun? Bak. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz sevgili gençler. Başlamadan önce hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Ailelerinize de bizden çok selam söyleyin. İyi bayramlar diliyorum. Bayram sabahı da videosuz kalmayın diye bayram sabahında bir video planlamıştık. Şimdi yorumlar yaptınız arkadaşlar. Yorumlar içerisinde abi şuraya gidebilirsin, şuraya gitmedin, şuraya görmedin dediğiniz yerler var. Aslında biz videoların içinde oraları hep gittik gördük ama sizin için bu bölümde oraları bir derleme yapacağız. Muhammed Alp'le beraber oraya gideceğiz. Muhammed Alp oğlum, şimdi ilk önce bir yer var, oraya girelim. Hemen burada arkadaşlar köyün girişinde hemen ana ekranımızda şurada solda bir yer var oğlum. Gel böyle. Şu kapıdan içeriye bir girelim.
Giriyor mu?
Hemen giriliyor. Sen burayı hatırlamıyor musun? Üst kata çıkılıyor.
Aa, oranın büyük hali.
<laughs> Aynen, burası aslında koca evin küçük hali arkadaşlar. Üst kata çıkabilirsin. Üst kata bir çık bakalım. Çık üst kata. Üst kata bir çık. Önce üst kata bir çık.
Orası neresi o?
Söyleyeceğim ben sana. Üst kata çık. Burası koca evin şeyi. Koca ev var ya, koca evin küçük hali. Burada koca evde biz kocayız burada.
Bakın. Merhabalar.
Burası küçük ev. <laughs> Aynen.
Merhabalar. <laughs> Ay şurada şey var.
Orada şey var, dokunulmuyor ona. Nerede? Kapitalist var orada. Tek açıdan burası gösteriyor bize. Şurada kamera varmış gibi sadece. Biz buradan görüyoruz yani. Aşağı in bakalım.
Üst kata çıktım.
Bir de aşağıda çok ilginç bir yer var arkadaşlar. Zaten bilenleriniz çoğu kişi de biliyor. Bilmeyenler için söylüyorum.
Şurada.
Girelim aşağıya. Şurada yeşil bir odamız var. Burada mesela ne yapıyoruz? İçeri dal ayı ile beraber. Dal ayıyla hop girdin içeri. Ayıyı koştur içeride. Yeşilin içinde kal. Ben mesela yeşili kaybedeyim burada. Kaybettiğiniz zaman aşağıya hangi arka plan koyarsanız ayı orada dolanıyormuş gibi oluyor. Yeşili burada kaybediyorsunuz.
Bakın kayanın üstüne çıkacağım.
Aynı bizim arkamızdaki yeşili kaybettiğimiz gibi burada. Yani video numaraları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arka plana istediğiniz şeyi koyup ayıyı istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. İsterseniz sokağınızın videosunu çekin, sonra ayıyı oraya yerleştirin.
Kayaya çıkacağım.
Değil mi oğlum?
Hı hı.
Aynen öyle. Çıkabilirsin buradan. Bu arada şeyler de var. Yeşil taşlar var orada. Buraya çıktık. Gördüğünüz gibi burada kamerayı o yüzden koymuşlar. Yani burası Green Box odası arkadaşlar. Green Box stüdyosu. Bunu da tutabiliyoruz. Bunlar da tutulabilen şeyler. Şöyle götürüyoruz falan filan.
Alalım götürelim mi?
Götüremiyoruz işte. Çıkarttığımızda elimizde kalmıyor hiçbir şey. Şimdi burada göreceğimiz bir yer daha var. Hemen gitmeden şurada bir yer daha var oğlum.
Ama bunu yeşile boyayalım, oldu bitti.
Aynen öyle. <laughs> Bunu yeşile boya.
<laughs>
Keşke boyama getirseler burada, değil mi? Oyuna boyama getirseler güzel olur. Hemen buzun arkasındaki yere git.
Evet. Gözüküyor şuradan.
Evet arkadaşlar, burada ilginç bir yer var.
Baba şuradan gözüküyor.
Evet, gözüküyor zaten. İzi de belli.
Hemen Muhammed Alp oraya gidecek. Ne güzel çıkıyor oğlum izlerin. Hemen gir oraya da. Evet gençler, şöyle buraya girdikten sonra az ilerliyorsunuz.
Şuraya atayım şunu.
Evet tamam, atmana da gerek yok. Gel böyle. Uuu, burada böyle bir mevzu var arkadaşlar. Donmuş bir halde duruyor burada. Hiçbir şey yapılmıyor.
Göğüs atacağım.
Kırılmıyor. Göğüs de atsan hiçbir şey olmuyor. At istersen şöyle bir. Boing, hiçbir şey olmuyor. Bir daha vurduk falan. Uçtuk, zıpladık, vurduk, dağıttık, kırdık, döktük desek de arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Bu arada beğenileri unutmayalım arkadaşlar. 5000 beğeni bekliyoruz yine bu videoya da. Çok beğeni bekliyoruz. Kanalımıza da eğer abone değilseniz abone olmanın tam zamanı gençler. Videoyu durdurup hemen abone olabilirsiniz. Şimdi çıkıyoruz buradan. Bir yer göstermiştim geçen bölümde. Gene orayı da göstereyim gelmişken. Muhammed Alp biliyorsun orayı.
Baba.
Oh güzel kaydın.
Çok eğlenceli böyle kaymak.
Aynen.
Drift atıyorum.
Gitme gitme. Gel gel, şurada göstereceğim yer geride. Oraya bir bakalım, ondan sonra kayarsın. Hemen şuraya giriver. Burada da bir topumuz var arkadaşlar. Şöyle suyun içinde çıkartırsın.
Topu dışarı çıkartacağım bu sefer.
Çıktığımızda dışarı çıkartırsın. Buradaki yeri de gösterelim hemen. Şimdi hemen burada aşağıda zaten direkt varmış, açıkmış şey. Bak gördün mü? Delik olarak yani. Hop girdik arkadaşlar. Bu oda gerçekten hoşumuza gitmişti değil mi oğlum? Yani ilginç bir yerdi burası. Şöyle.
Okumaya gerek var mı?
Ya okumaya gerek yok. Geçen bölümde zaten okumuştuk onları. Burada Bear'ın erkek kardeşi, daha sonra hain çıkan o arkadaş muhtemelen mor balı burada yapıyordu falan. Biz öyle yorumladık. Çıkabiliriz buradan. Burası da oyunda görmenizi istediğim yerlerden birisiydi arkadaşlar. Şimdi bir yer daha var. Orayı da gene daha önce başka videolarda gösterdim. Bunu da sürekli söylüyorum ama yine de yorumlara yazdığınız için tekrar göstereceğiz. Devam et oğlum. Topu götürsene dışarıya.
Baba topu çıkartacağım.
Aynen götür dışarıya bakayım. Şuradan çıkar mı? Pıt. Suya gitmesin. Tut topu. Topa vurulmuyor mu böyle elimizle?
Vuruluyor.
Heh.
Ama vurmayacağım.
Çok büyük.
Çok gidiyor.
Çok mu gidiyor?
Bak şimdi.
Oo.
Dur.
Çok mu gidiyor? Oo, geri gitti. Vur şöyle.
Vuruyorum dur.
Çıkar dışarı. Oo, çok gidiyor ya.
Oy.
Nasıl bir fizik kuralı bu ya? Oo, top uçtu oraya kadar ya.
Top yok oldu.
Allah Allah. Gir bakayım oraya git. Zaten gideceğimiz yer orada. Devam et.
Tekrar vuracağım dur.
Evet bir tane var. Çok gidiyor abi. Fizik kurallarını bayağı esnetmişler bunda. Uuu, durmuyor. Durmuyor, durmuyor.
Bebeği az daha eziyorduk.
<laughs> Koca top bebeği eziyor. Gel buraya. Gel buraya. Gitme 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 gitme.
Çok eğlenceli.
Aynen güzel. Ona da oynarız tekrar. Şimdi Aa!
Aa, saat var. Güncelleme.
Saati görmemiştim.
Gerçek saatimi gösteriyor.
Evet. Saat varmış. Saat şu anda 10'u 9 geçiyor.
Arkadaşlar.
Tam olarak doğru bir saat yani.
Burada da.
Saat şu anda akşam 19 geçiyor.
Doğru.
Orada da akşam 10'u 9 geçiyor. Yani Türkiye saatiyle o saat doğru sevgili gençler. Bakalım her oyunda deniyoruz arkadaşlar. Yeni acaba çıkmayan şeyler çıkacak mı? Mağazayı aç.
Kasa açıyoruz. Hop.
Var, çıkacak.
Bakacağız.
Yeni çıkmayacak bence.
Ne bu? Yumurtalı. Var zaten. Kullanmadığımız da bir şey. O ne ya yumurtalı kafa? Bu ne? Ya, var zaten bizde.
Çikolata göz.
Hadi bizi heyecanlandır ya.
Bayağı Bayağı açtık.
Bir şey. Yeşil kafa hatırlı var mı?
Var.
O da var. Abi her şey var zaten. Başka.
Ama bize jeton veriyor. O iyi.
İşte var çünkü zaten. Evet.
100 jeton verdi.
Tek boynuza da buna da sahibiz. 100 jeton verdi. Tamam. Bakalım. Bu ne? Var mıydı bu? Bu da var. Gene 100 jeton.
100 jeton.
Ne yapacağız jetonu?
Jetonla ne işe yarıyor?
Şeyde işe yarıyor galiba. Günlük oyunlara girme yeri.
Evet.
Orasıyla alakalı olması lazım. Tekrar açalım bakalım. Parayı bitireceğiz mi? Gerek yok ya.
Evet.
VR'lı var. Bu da vardı.
Ver.
250 jeton verdi bunun yerine bu arada. Bir daha aç bakalım.
Bir tane, iki tane daha açacağım bunu.
Aç bakalım. Aa bu yoktu.
Abi yoktu.
Değil mi? Aynen. Bir tane pastalı bulduk. Yani çok da tırt bir şey yani. Hani güzel de değil de.
Son bir tane açacağım.
Bir daha. Bu ne? Kırmızı göz. Bu yoktu. Vampir kilidinin kafasını açtık.
Oo. Bunu takacağım, bunu takacağım.
Vampir. Tamam takarsın. Bir tane daha aç bakayım, belki bir şey çıkar. İlginç şeyler çıktı şimdi. Bu ne? Görünmez şişka. Bu vardı. Başka var mı?
Görünmezi açacağım.
Tamam başka var mı? Dur dur bitirme bir dakika bakalım bir.
Hayır, aldım ama dediğiniz kadar.
Tamam bir daha bakalım. Tamam, neyse abi tamam bit.
Yok yok.
Evet yeterli bu kadar gençler.
Bir saniye.
Muhammed Alp. Üstünü değiştir şimdi. Şimdi ne yapacağız?
Üstüm.
Vampir kafayı seçebiliriz. Kafayı seç.
Hayalet olan nerede?
Şişkayı değil mi? Şişka şurada. Hayalet şişkaydı o. Yani görünmez şişka. Odur. Bak görünmüyor. O işte.
<laughs> Arkamızda yok.
Görünmüyor. <laughs> O değil mi? Aynen görünmez. Yani şişka yok gibi oluyor. Tamam güzel. Vampir kafayı seçelim.
Vampir.
Nerede o? Aşağı in bakayım. Aşağı in. Nerede nerede? Şu şeyde. Aa şurada.
Nasıl?
Heh. Onu seçtik. Ama dişlerimiz belli olmuyor. Beyaz olacak ya dişi. Rengimizi değiştirmemiz lazım bu arada.
Rengimizi gövdeden değiş.
Rengimizi değiştirelim ha. Mesela yok buradan değil renk değiştirme.
Heh, beden.
Şurada ha bedenden. Heh. Belli olması için ne yapacağız? Daha belirgin. Yani bu renklerde belirgin oluyor. Başka şunda da belirgin olur sanki. Beyaz dişimiz. Aynen gördün mü? Şuna bak şuna şuna siyah yap.
Al, tam vampir. Tam vampir.
Aa tam vampir olduk yemin ederim ha.
Böyle kalsın. Böyle kalsın.
Vallahi kalsın. Oo arkadaşlar vampir olduk ya.
Çuh.
Uuu, bu nasıl bir süper ayı?
Abi saniye az önce
<laughs> Vampir. Bak şişka da böyle bak görünmez ama şey gibi görünüyor. Yani hafiften. Gördün mü?
hafiften.
Hafif bir görüntüsü var gene. Hiç şey değil yani. Var orada görüyorsun. Bak şöyle görünmüyor.
Böyle hiç görünmüyor.
Böyle hiç görünmüyor. Kendi sırtımızdayken gözüküyor. Evet koca evin içine gir bakalım. Bu dolabın içindeki renkli yer var ya, orayı arkadaşlarımızdan bir tanesi de yazmış yorumlarda. Sana bir şaka yapayım mı?
Tamam. Piro. Ha ya.
Dikkat dikkat. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Çıkarın beni bu kaptan.
Nasıl?
<laughs> Çıkarın benim kaptı.
<laughs> Aynen öyle. Heh, şimdi oraya gir bak. Hadi hop çarpmadan. Heh, biraz kaldırdın. Evet. Şimdi buradan girmek zor olabilir.
Şu mu?
Evet evet, o deliye. Oo, ah! Abi abi dön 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 dön. Hadi bu sefer oğlum. Hemen oraya girelim. Bak şeye çarpma, dolaba. Heh, heh, heh. Tamamdır işte burası.
Uçak.
Evet sevgili gençler, uçak düştü. Boş ver uçağı. Aa, oraya takılı kaldı. Düşme düşme, dur dur dur, gel gel gel.
Dur bir şey deneyeceğim.
Şuraya şu bakacağımız şeye bakalım, ondan sonra dene be oğlum. Tamam dur.
Aa.
Tamam, ondan sonra dene. Evet, gene buraya yorumlarda yazmıştınız gençler. Burası da bizim gene başka videolarımızın içinde gösterdiğimiz yerlerden birisi. Burada da böyle değişik bir yer var.
Baba.
Efendim oğlum.
Şey konuşuyor ya arkamızdaki şey.
Ne?
Şunun adı neydi?
Süper ayı mı? Ha, şişka.
Arkamızdaki. Şişka konuştuğunda, yani resmi gözüktüğünde hayalet değil. Normal şişka gözüküyor.
Nerede?
Konuştu ya, kendisi gözüktü.
Nerede konuştu? Nerede konuştu oğlum?
Az önce burayla alakalı şurada konuştu.
He, oraya şey çıkıyor. O başka canım. O bilgi verirken çıkan bir şey.
Bir de İngilizce konuştu.
Onları ben oraya hiç dikkat etmedim ya oğlum. Olabilir.
İngilizce konuştu.
Tamam, İngilizce biliyor demek ki. <laughs> Çık yukarıya, bir ninja kaplumbağalarla bir fotoğraf çekilmeyek mi?
Çekilek.
Çekilek ya, bir ninja kaplumbağaların yanına gidelim. Yapıştır. Hop. Çıktık yukarıya. Ah, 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 tamam.
Şuradan mı gireyim?
Hayır hayır hayır, yukarıda banyoda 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 banyoda. Evet, hamam böcekleri burada. Gitmene gerek yok. Tuvalet kağıdı güzel. Oradan oraya. Hop oradan süpersin. Yapıştır. Hop oraya güzel. Ne güzel ne güzel.
Küvetten mi gireyim?
İster küvetten gir ister oradan gir.
Küvet.
İkisinden de olur.
Buradan girince olmuyor sanki.
Oluyor oluyor, ikisinden de oluyor. İkisinden de oluyor.
Ha, bundan daha iyi.
Oluyor oluyor.
Tam arkamda.
Buradan daha yakın oluyor hatta. Evet. Buradan girince diye bir tane ayı var. Onu kurtarma yeri orası. Oraya gidiyorsun. Bir tepik at. Heh.
Tabuk.
Tepik at bakalım. Hop dön bu tarafa. Şuraya gir. Yo, yanlış söyledim. Oraya değil, bu tarafa.
Yanlış.
Ha, tam zaten doğru yereymişiz. Şimdi burada arkadaşlar Ninja Kaplumbağaların yeri var. Daha önceki bölümde de göstermiştim ama burası çok güzel bir yer yani.
Bakın bu karenin içi.
Hemen evet dalıyoruz içeriye. Yo, daldık mı daldık.
<laughs>
Daldık. Şimdi giriyoruz.
Bak burada oksijen seviyesi.
Evet, şimdi yukarı çıkıyoruz. Ve işte burada.
Merhabalar.
<laughs> Ninja kaplumbağalar burada. Hemen geliyorlar. Bakalım bir şey yapacaklar mı?
Halay çekecek.
Bak burada halay çekmeye başlıyorlar. Hemen yan yana geçsinler. Ya niye böyle oldu? Birazcık da up şimdi bizim peşimizdeler.
Dur bekle.
İstersen bir fotoğraf çekilme olayı yapalım.
Halay çeksinler de yan yana getireceğim onları.
Ha? Ha. Ha yana. <laughs> Bir fotoğraf çekil oğlum bunlarla şimdi.
Yan yana gelmediklerinde olmaz.
Dur bekle.
Aa geliyorlar.
Yan yana.
Aa geliyorlar. <laughs> Çok iyi ya. Bak bak koro halinde. Hop bir tane yumruk attılar bize. Güzel. Nice kaplumbağalar bir yumruk atabilir. Heh. Şimdi bakayım. Ha, hiçbir şey yapmıyorlar bak şöyle. Böyle duruyorlar ya. İlginç ya burası çok. Ya bunlar böyle duruyor.
Ya baba bir şey.
Suya yaklaşamıyorlar oğlum bence. Değil mi?
Suya gelseler ölürler.
Evet evet galiba. Şöyle yere vurunca bu arada bir şey gördüm ben. Zıplayıp yere vuruyorsun ölüyor birisi.
Biliyorum.
Biliyor musun onu?
Evet.
Acayip. Bak başka bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar çok ilginç bir şeyler daha göstereceğim size. Bir zıpla yere vur oğlum. Bak zıpla yere vur. Pat gittiler. Zıpla yere vur.
O da gitti.
O da gitti. O da hepsi gitti zaten yani.
<laughs>
Ay fotoğraf çekilecektik. <laughs> Neyse ya boş ver unuttuk.
Ya baba vur dedin diye vurdum, fotoğraf çekelim.
Heh. Tamam. Boş ver fotoğrafı. Çık şimdi.
Tekrar çekinelim.
Tamam bir dahakine geliriz. Bir daha geliriz. Şimdi öldüler oğlum ne yapalım? Adamlar öldü. Çıkalım yukarıya.
Sen öldürdün.
Bir daha. <laughs> Ben mi öldürdüm? Fotoğraf çekeceğimizi unuttuk oğlum.
Sen dedin.
Şimdi çıkalım dışarıya.
Ben unutmadım. Sen bas dedin.
Bas dedim oğlum ben dedim doğru. Bir gösterelim dedim de ben o kadar hepsinin öleceğini düşünmemiştim. Yani arkadaşlar bak bunda da yana atla yana atla yana atla yana ya, vur böyle yere. Heh. Anladın? Hiç böyle uğraşmaya gerek yok. Bak sana üstüne geliyorlar ya vur yere. Pat. Gibi vur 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 pat. Ya ikisi gitti gördün mü? Çok iyi ya. Bu süper bir şey bence bak. Pat. Gitti. Önemli değil. Bak o da gitti. Yani gördün mü?
3 canım kaldı.
Rüzgarından. Al canı orada. Hop.
Nasıl bana o kadar ateş etti?
Şey Ninja Kaplumbağalar bir tanesini almıştı zaten. 5 vardı. 2 de bunlar aldı falan. Zıplıyor. Hop. Olmadı. Bir daha. Hop bak gitti ikisi birden. Gördün mü? Yani siz zıplamaya devam ettikçe gençler onlar Albay Niyazi olacaklar yani.
Kafasına vurdu. Tamam.
Kaplumbağa köyüne. Yapıştır Kaplumbağa köyüne bir gidelim.
Kaplumbağa
Kaplumbağa köyüne nasıl gideceğiz? Şuradan. Başlangıca geri dön.
köyünden çıktı yola.
Çıktı yola, dostlarla konuştu sonra sonra, aldı ormandan tüm bilgileri.
Dostlarla konuştu sonra sonra. Aldı ormandan tüm bilgileri.
Aman berin mor bal çok zehirli.
Aman verin mor çok zehirli. Şunu yapmayı unuttuk. Biz kumlarla fotoğraf çekilmedik.
He şunlarla mı?
Kum adamlar.
Kum adamlarla mı? Onu çölde de yapabiliriz aslında. Dur dur. <laughs> Şeye basman lazım.
Oyunu durdurmayı.
Şuraya durdurmaya basman lazım.
Ay buraya kadar gel.
Oraya kadar geldi. Şu durdurmaya bas işte. Bas durdurmaya. Sağ üstteki heh, durdur. Evet. Şimdi fotoğrafa bas. Fotoğrafa bas. Yes. Nerede kum adam? Arkada. Aha da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kum adamlar buradalar. İşte böyle.
Baba.
Kumlar abi. Hiç göz möz yok. Baksana. Kum bunlar. Kum.
Gözlerim.
Gözleri yok. Sadece burun kısmı var. Böyle bir. Ama.
Burnu niye bak var gözleri?
Ama biz nasılız? Bize baksana. Vampir. Ha? Oo. Bak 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 dişlerimize bak.
Çekeyim mi böyle?
Ha, çek bir fotoğraf. <laughs> Tamam çektin oğlum.
Çek.
Kaydettim bir de.
Kaydet.
O kayıt yerini bulamıyorum ya fotoğrafları. İlginç bir şekilde. Tamam çıkabiliriz fotoğraf modundan gene.
Şimdi şunu da şöyle çekeyim.
Hı. Çekeceğim mi? Çek hadi onu da.
Hop, güzel.
Haydi.
Neyin üstünde zıplatıyordu bu? Çık bakalım şimdi bak. Şeyde kaplumbağaların üstüne çık. Şu kaplumbağaların üstüne bir çık oğlum. Bunların, bunu değil, bunun değil. Bunun üstüne bunu vuracaksın sadece. Şimdi mesela şuradaki kaplumbağaların üstüne çık. Şurada bir kaplumbağa var. Dön. Bak mesela burada var.
Boing boing boing.
Nerede? Orada var. Şurada var. Bir tanesinin üstüne çık. Şurada da var. Bak şuranın üstünde.
Şöyle.
Şurada orada da var. Heh. Orada bekle. Şunun üstüne çık. Hop.
Boing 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 boing.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bu çok güzel. Şöyle bir kaplumbağanın üstüne çıkınca böyle sonsuza kadar takla atabilirsiniz. Değil mi oğlum? Bayağı sonsuza kadar atıyor yani. Başka bir yer var mı? Şöyle. Dön bakayım şuradaki kaplumbağanın üstüne de çık. Her yerde yapıyor değil mi?
Nanan.
Her yerde yapıyor olması lazım.
Uy uy uy. Hepsini yapıyor.
Hepsinde yapıyor. Evet.
Vay, bu su çok sıcak.
Gençler kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu da beğeni atmayı unutmuyorsunuz.
Boing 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 boing
5000 beğeni bekliyoruz sizlerden. 5000 beğeni. Siz Süper Ayı videolarını beğendikçe biz de Süper Ayı oynamaya devam ederiz. Oynamamızı istiyorsanız videoları beğenmeniz lazım. Çünkü biz beğendiğiniz zaman anlıyoruz ki arkadaşlarımız Süper Ayı videosu izliyor, istiyorlar bizden. Evet, güzel Muhammed abi.
boing boing boing.
Tamamdır. Burada göstereceğim şey buydu.
<laughs> Baba çok komik.
Başka ne var burada bizim gösterebileceğimiz? Hani daha böyle saklı yer, gizli yer gibi bir yer var mı burada?
Baksana. Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Bak şimdi.
Zaten ayıların yerleri olan suyun altındaki yerleri falan biliyorsunuz gençler. Onları göstermeye gerek yok. Hani burada daha çok oyun bu bölümde hiç bilinmedik yerleri göstermeye çalıştım.
Bak.
Tamam. Ha, fotoğraf çek.
Dur onları. Sürdük.
Ha.
Çekeceğim.
Hop.
Tam.
Tam vururken mi? Tam vururken. Dur. Aha. Tam vurma gibi işte. Hop.
Evet.
Abo. <laughs> Kaplumbağa ezilmiş bir vaziyette değil mi? <laughs> Kaplumbağaya bak.
Bam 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 bam.
Anam anam anam. Şuna bak.
Bang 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 bang.
Aa.
Bang.
Çölde de bir yer vardı göstereceğim.
Dın dın.
Çölde bir kapı var. Yumurta var orada.
Merhabalar.
Biliyor musun orayı?
Bilmiyorum.
Aa, hadi çöle gidelim.
Baba baksana.
Hadi çöle gidelim.
<laughs> Çok komik.
Bak, bak gördüm gördüm. Hadi çöle gidelim.
Fotoğrafı çekmeyi unuttum.
Çek fotoğrafı. Şöyle bir ezilen halklarla burjuvazinin fotoğrafı arkadaşlar. <laughs>
Ben gidiyorum.
Tamam, o kadar gidebiliyorum.
Gidemiyorum.
Daha gidemiyorum.
İçine girebiliyor muyum?
Yok girmez oğlum, girmez ya. Fotoğrafın kamera burada ya. Ne yaptın, buraya mı çektin? Çeke çeke.
<laughs>
Bunu mu çektin yani? Çek hadi şunları çek.
Çok iyi.
Heh.
Çok komik.
Güzel ortala böyle bak. Altın oran olsun fotoğrafında ha. Bu ne? Tam ikisini de görelim şöyle. Tamam çek. Tamamdır.
Mesela ben <laughs>
Kaydet, devam et. Bugünkü oyun neymiş? İstersen ona da bakabilirsin. Bir bakalım neymiş bu. Hani böyle farklı bir şeyse hani ne?
farklı bir şeyse
Kağıttan uçak. Hemen niye girdin oğlum?
yanlışlıkla girdim.
Neyse hadi oyuna bakalım girmişken bari.
Neyse, çok eğlendim.
Girmişken oynayalım hadi. Hop. Saate bakalım. Oyundaki saate kaç olmuş?
O burada da var.
Oo, 11'e geliyor saat. Hadi çabuk çabuk. <laughs>
Oyundan bakıyorum.
Aynen. Şimdi bak buradan geçiyoruz. Hop, buradan geçiyoruz. Hop, buradan geçiyoruz. Hop. Buradan geçiyoruz. Hop, aşağıdan geçiyoruz. Hop. Aa, olmadı. Ya unutmuşsun. Ona göre ayarlayacaksın.
Unutmadım.
Hop. Şimdi zıplıyoruz. Evet sevgili gençler, Muhammed Alp uzun bir aradan sonra göreve girdi. Koca ev içinde kağıt uçak görevi. Bayağıdır oynamamıştık. Yani şu anda biz bunlardan birer bölüm yapmıştık. Ama Muhammed Alp artık öyle bir oynuyor ki arkadaşlar. Bölüm bölüm yapamıyoruz.
Ölüyorum.
<laughs> Bölüm bölüm yapamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Git bakalım aynen. Bak şimdi hop. İşte bu. İşte bu. İşte bu gençler, görüyorsunuz. Kağıt uçak görevi böyle yapılır. Tak hızlandı. Tak halkadan geçti, hızlandı. Tak hızlandı. Yukarı kaldırdı. Buradan da aldı gücünü. Buraya verdi. Ve Muhammed Alp buradan geçecek şimdi. Aldı gücünü. Oradan şimdi geçmesi için. Oradan da gücünü aldı. Şimdi muhtemelen aşağı dönecek. Nerede? Aa, öbür taraftaymış. Oradan gitmesi lazım. Aa, orada olmadı. Görev tamamlandı. Aa, oradaymış.
İçinden ben geçtim.
Evet, bravo. Güzelmiş. Görev tamamlandı.
Oradan değildi normalde. Merdivenden inmemiz gerekiyordu ama ben içinden kendim olarak geçtim.
Evet.
Uçak geçmedi.
Uçak geçmedi. Sen geçtin ve oldu. Artık şu şeylerdeki altın ayıları da yapalım ha, görevleri.
Bam bam.
Hızlıca bak, onunla göre bunları yapmamız lazım.
Bam.
Ya bunlar için bölüm yapmamız lazım. Bence böyle bir beklenti var arkadaşlarımızdan. Yapalım mı arkadaşlar? Yorumlara yazın sevgili gençler. Diğer bölümlerin altın ayılarını kurtaralım mı? Kurtaralım, kurtarın diyorsanız yoruma yazın. Kurtarmayın diyorsanız da yoruma yazın. <laughs> Yoruma yazarsanız ancak öğrenebiliriz ne düşündüğünüzü. Ne düşündüğünüz zira bizim için önemli.
En fazla hangi yorum gelirse onu yapacağız.
Evet, yani kurtarın derseniz kurtarmaya çalışırız. Şimdi bir kapı var oğlum burada. Büyük kapı. Büyük kapıya git.
Ha, hatırladım.
Büyük ulu bir kapı var burada.
Şu ileride, şu kayaların üstünde.
Orada bir yerde. Orada kayanın üstünde değil. Bu tarafta bir yerde o. Şurada. Aha. Gördün mü kapıyı? Koca bir kapı var orada.
Oo. O açılmıyor mu?
Şimdi bu kapı açılmıyor arkadaşlar. Açılmıyor. Ancak oyun bize bir gizem veriyor burada. Ne? Bakıyoruz buradan şöyle bir arasından kapının. Bak orada bir yumurta görünüyor. Görüyor musun? Bak. Gördün mü?
Evet.
Küçük bir yumurta var orada. Yani küçük mü? Büyük mü? Bilmiyorum. Bir yumurta görünüyor orada.
Hı hı.
Ama başka bir şey yok. Hani başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Hani bu kadar. Burası böyle. <laughs> Yani yok yani oğlum. Yani yapacak hiçbir şey yok yani. Sadece bunu görüyoruz ve buna müdahale edemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Devam edelim. Kapıya bir göğüs falan mı atsak acaba? Kapıyı kırıyormuşuz bize, düşünsene. Şöyle bir göğüs atalım şöyle kapıya.
Kurum.
Yok ya, kırılsa şimdiye kırılmıştı.
Yok, arabayla.
Öyle bir drift yapalım ha.
Hayır, arabayla.
Oo. Ha, arabayla vuralım.
Top.
Arabadan <laughs> hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Oynadı sanki be.
Evet.
Oynadı mı?
<laughs> Ya hiçbir şey olmadı. Hiç oynamadı öyle yerinde yani. Kapı o kadar güçlü ki. Bir de kapıya kafa atalım istersen.
Yok.
Tamam, atmayalım.
Kafamız acıyor.
Aynen, kafamız hazır. <laughs> Evet sevgili gençler, bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Annenizi babanızı üzmeyin. Sevdiklerinizle beraber mutlu mesut yaşayın. Hoşça kalın. Kanalımıza
Hoşçakalın.
da abone olmayı unutmayın.